İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün seri halde 3 tane video çekeceğim. Bu da ikinci videomuz. Bir videomuzu biraz önce paylaşmıştık. Anne babaların karneyi analiz etme, karneyi değerlendirme ile ilgili. Şimdi de siz değerli öğrencilerimizin almış olduğu karneyi nasıl analiz edecekleriyle ilgili bir paylaşım yapacağım. Üçüncü videomuzda devamında 15 tatil ara döneminde neler yapmalıyız ki zihinsel, bedensel ve ruhsal olarak dengeli, huzurlu ve gelecek hayallerimize yatırım yapan bir öğrenci olabiliriz. İşte şimdi ikinci videomuzda şunu vurgulamak istiyorum değerli arkadaşlar. Karnelerinizi aldığınızda ilk yapacağımız şey notlarımıza şöyle bir bakacağız. Zaten şu an biliyorsunuz E-Devlet üzerinden, MEPSİS üzerinden, sistem üzerinden, e-okul üzerinden notlarınızı görüyorsunuz zaten. Aslında eskisi gibi karne almanın pek havası kalmadı. Cazibesi de kalmadı. Belki bir 5 yıl sonra tamamen karneler kaldırılır ve sizler, aileler evde okul üzerinden sistemden görürsünüz ve belki bir de kağıt masrafından da kurtulmuş olur. Devletin üstünde de ciddi bir yük kalkmış olur. Kısaca bugün şu an söyleyeceğim şu arkadaşlar. Notlarınızı görüyorsunuz ya da yarın karneyle göreceksiniz. Karnenizi aldıktan sonra kendinize şu soruyu sorun. 1. Bu not ya da puan benim gerçek gücüm mü? Gerçek potansiyelim mi? Ben gerçek gücümü kullandım ve bu puanımı aldım, bu notumu aldım diye bir sorun. İkincisi, o almış olduğunuz not, puan sizin değerli arkadaşlar kişiliğinizin, karakterinizin değerlendirmesi değil. Siz bir şeyleri eksik yapmışsınızdır. Akademik başarıyla ilgili, bilgiyle ilgili, dersle ilgili yapmanız gerekenleri eksik yapmışsınızdır. Onu elde etmişsinizdir. Şunu tekrar vurguluyorum. Bu notlar, puanlar, karne sizin kişiliğiniz, karakteriniz, şahsiyetiniz, benliğinizin bir değerlendirmesi değil. Ve o değerlendirme olmadığı için çok fazla da anlam yükleyerek kötü davranışlar içerisine girmemenizi tavsiye ediyorum. Ve şunu bilin ki bunun ikinci dönemi var. Ve ikinci dönem iyi bir şekilde yönetildiğinde, almamız gereken dersler alındığında ve akademik hayattaki derslerimizle ilgili yapmamız gerekenleri yaptığımızda şunu net bir şekilde göreceğiz değerli arkadaşlar. O notların, o puanların yükseldiğini fark edeceksiniz.
Ben 25 yıllık mesleki deneyimimde, okul ortamındaki yaptığım gözlemlerde ve özel alandaki yaptığım seanslarda, terapilerde, koçluklarda şunu çok net gördüm. Birinci dönemi çok kötü, kötü geçen bir arkadaşımız eğer süreci doğru yönetirse ikinci dönem mükemmel bir performans göstererek teşekkür de alabilir, takdir de alabilir. Bu güç sizde var. Çünkü yaratılış gereği bu özelliğimiz olduğu için ve o özelliğimizi ilk dönem kullanmadığımızdan aslında istediğimiz notlara, puanlara ulaşamadık. Karneyi analiz ederken dediğim gibi kişilik, şahsiyet, karakter, benlik değerlendirmesi olmadığını bileceksiniz. Siz iyi bir insansınız, eşrefi mahlukatsınız ve her halinizde anneniz, babanız ve bizler devlet için değerli bir bireysiniz. Ve bir sebeple bir şeyler eksik gitmiştir, yapamamışsınızdır, istediğiniz notu alamamışsınızdır ama o notu alamayan siz kendiniz yapmanız gerekenleri mükemmel yaptığınızda, potansiyelinizi etkili kullandığınızda şundan eminim ki ikinci dönem fazlasıyla notlarınız da yükselecek, akademik performansınız da kesinlikle yükselecek arkadaşlar. O nedenle karneyi aldık ya da ilk dönem notlarına baktık, analizimizi yaptık. Neden istediğimiz notlara ulaşamadığımızı, neden bir şeylerin eksik kaldığını analiz ettik ve bizi oradan alıkoyan nelerse tespit ettik. Cep telefonuna fazla zaman ayırmak olabilir, oyuna fazla zaman ayırmak olabilir, gereğinden fazla bunalım takılmak, sıkıntı takılmak ya da başkalarının dertlerini dert edinmek olabilir. Yaşantımıza dahil ettiğimiz insanları dersimizden daha çok önemsemek olabilir. Ne olursa olsun değerli arkadaşlar, onları denge haline çektiğimizde emin olun oradaki ayırdığınız zaman sizin akademik başarınıza müthiş katkılar sağlayacaktır ve sizlerin müthiş bir şekilde başarınıza ulaşmanızı sağlayacaktır. Tekrar söylüyorum, siz yaratılmışların en şereflisi olarak ve dünyaya gönderilen uzaya, dünyadan uzaya gönderilen roketin yapıcısı, uçağın yapıcısı, bilgisayarın yapıcısı, tabletin yapıcısı bir beyne sahipsiniz. Ve siz o beyninizi etkili kullandığınızda emin olun ikinci dönem istediğinizden, hatta hayal ettiğinizden daha mükemmel bir performans gösterip hayallerinize ulaşabilirsiniz. Zaten videolarımızı izlediğinizde bu beynimizin yapısını size bol bol anlattık, anlatacağız da. Bundan sonra canlı yayın videoları çekerek sizlere ulaşacağız. Canlı yayın videolarımızda görünürlüğünüzü artıracağız. Bizleri izleyin, bizleri takip edin. Diğer videolarımızda özellikle beyin yapısıyla ilgili, bilinçaltıyla ilgili videolarımızı izleyin. Ve bundan sonraki süreçte de kafanıza takılan her noktada bizlerle iletişime geçebilirsiniz.
Tekrar diyorum, siz çok özelsiniz, eşrefi mahlukatsınız. Dünyaya nizam veren bir beyne sahipsiniz. Şu an bağlandığınız, aşırı kullandığınız telefonu, bilgisayarı yapan bir beyne sahipsiniz. Ki o beyin bu dönem istediğiniz notlar, puanlar olmasa bile ikinci dönem etkili şekilde kullanıldığında hayal ettiğinizden daha mükemmel başarıları size kesinlikle getirecektir arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Şimdiden sizlere iyi tatiller diliyorum değerli arkadaşlar.